Merhaba arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın yanına 5 dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye yapacağım. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, yarım su bardağı damla çikolata, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, yaklaşık 3,5 su bardağı un. Yumurta, şeker, sıvı yağ ve sütü ekleyip çırpalım. Ardından kabartma tozu, kakao ve vanilya ekleyip karıştıralım. Azar azar un ilave edip hamur toparlanana kadar yoğuralım. Ceviz büyüklüğünde hamuru elimize alıp yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurumuzu Hindistan cevizine bulayıp tepsimize dizelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırınımızda 15 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyemiz hazırdır, afiyet olsun.